Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir kanal ve yepyeni bir içerikle karşınızdayız. Serimizin ismi Yuşa Einstein. Ve karşınızda Yuşa Hoca.
Herkese merhabalar. Yeni bir kanal. Lütfen beğeninizi atmayı unutmayın. Çok güzel bölümler gelecek. Unutmadan yorumlarınızı, sorularınızı yazın.
Hı.
İkinci bölümde yani iki hafta sonra yorumlarınızı yani sorularınızı cevaplayacağım.
Hı, tamam.
Öncelikle seyirciyle iki tane seyircimiz var. Burada onların bilgilerini alalım.
Evet, isminiz?
Adım Arda. 13 yaşındayım. Sivas doğumluyum. Teşekkürler.
Peki ya siz?
Benim adım Emir. Ee, şehrinde doğdum. Bu kadar. 13 yaşındayım. 13 yaşındayım ben.
Evet. Ve Yuşa hocamız.
Devam edelim. Evet şimdi e, Bahadır yani kameraman 5 tane soru bana soracak.
Ben. Ben.
Ben beşini cevaplayacağım. Ondan sonra seyircilerimizin ikişer tane soru hakkı var. Onları cevaplayacağım. Evet şimdi sorularımıza geçelim.
Hı.
Birinci soruyla başlayalım.
Evet. Birinci sorumuz şu. Hocam, dünyada ne kadar insan vardır?
Dünyada tamı tamına 640 bin milyar insan var.
Hocam dünyada 10 milyar insan yok şu an.
Sen karışma.
Hmm. Tamam hocam.
Ben ben biliyorum aynen.
Hmm, tamam.
640 bin milyar insan var.
Hmm. Emin misiniz hocam?
Eminim.
Tamam hocam.
İkinci böyle ikinci e, sorumuza geçelim.
Evet hocam. İkinci sorumuz şu. En çok nüfuslu ülke neredir?
En çok nüfuslu ülke şimdi insanın aklına Amerika gelir, doğru mu?
Evet hocam.
Ama Amerika değil.
Nere hocam peki?
Hindistan.
Hindistan.
Evet.
Hı. Hindistan.
Zaten e, dünya haritasına bakarsak tam belli olmuyor ama e, Hind Asya'nın yarısı Hindistan resmen.
Hmm.
Bangladeş filan hep Hindistan dolu.
Hmm.
Hindistan'ın eee, şu an 150 milyar nüfusu var.
Hmm. Tamam.
Pardon pardon 150 milyon nüfusu var.
Milyon mu?
Evet milyon.
Hocam dünyada 641 milyon.
İyi de mesela Türkiye eee yüz ölçümüne göre bakarsak Hindistan'dan daha büyük.
Hmm.
Doğru mu? 85 milyon nüfusumuz var. Doğru mu?
Doğrudur hocam siz diyorsanız.
Lütfen sessiz olun.
Tamam hocam.
Yoksa güvenlikler girecek stüdyoya.
Hı.
O yüzden sakin. Ee, o Hindistan'da 150 milyon insan var. Nüfus.
Hı.
Evet. Devam edelim üçüncü sorumuzda.
Hocam üçüncü sorumuz Dünya kaç yaşındadır?
Dünyanın yaşını ben bilmiyorum.
Kim bilir?
Allah.
Hı.
Güzel bir şaka yaptım. Dünyanın yaşı eee, şöyle bir düşünsem 500 milyar.
Hı.
Eminim.
Hocam peki ortalama bir insanın boyu ne kadar olmalıdır?
Ortalama bir insanın boyu 2 metre 3 santim.
Hocam 3 santim nereden geliyor?
3 santim 3 santim şöyle 3 santim en az.
Hı.
Evet. 2 metre e, yani fazla 3 santim daha iyi. 2 metre 3 santim en iyisi.
Hı.
Şimdi 2 metre 10 santim olursa eee, ne olur? İnsan hastalıklı olur. Doğru mu? Eee, hastalıklı olur. En iyisi 2 metre 3 santim.
Hocam peki ekstra bir soru daha sorabilir miyim?
Tabii ki de.
Hocam sağlıklı yaşamak için bize bir tarif verir misin?
Evet. Eee,
Hocam şey sağlıklı yaşamdan devam ediyorduk. Sağlıklı yaşam için bize bir içecek tarifi verir misiniz?
tabii ki de verelim. Onun için eee, içecek masamıza geçelim.
Evet içecek masamıza geldik.
Evet, içecek masamıza geldik. Şimdi güzel bir içecek tarifi vereceğim. Bardağımız burada. Ee, şimdi hayal edin.
Arkadaşlar bu arada hocam pardon.
Evet, devam.
Bizim şu anda e, malzemelerimiz yanımızda yok.
Evet.
Siz bir defteri falan not alın.
Bize beğeni atın, daha çok ilerleyin. Bu sefer malzemelerimiz de olsun.
Tamam.
Bunu unutmayın. Yorumlarınızı çok bekliyoruz. Evet, tamamdır. Şimdi devam edelim içeceklerden. Ee, sağlıklı içecek tarifi ver, vereceğim. Ee, öncelikle limon. Limonu sakın unutmuyoruz. Limon suyu çünkü baş ağrısına çok iyi gelir. Ee, limon suyu derken yani kolay bir içecek tarifi. İkinci bölümde daha güzel bir içecek tarifi vereceğim. Suyumuz burada. İçine limon sıkıyoruz. Azıcık da nane. Başımız ağrısına çok iyi gelir.
Hı.
Aynen.
Tamam. Hocam şimdi yerlerimize biz geçelim isterseniz.
Aynen.
Tamam.
Kaçıncı soru? Dört mü?
Evet hocam şimdi benim sorularım bitti.
Aynen. Şimdi seyircilerimizin sorularını alalım.
Evet ilk önce Alperen Bey'in sorularını alıyoruz.
Evet. Evet.
Evet.
Bir tane soru hakkım var Alperen Bey.
Bir tane hocam iki tane diyor. Neyse bir tane olsun.
Ee, zamanımız kısıtlı Alperen Bey o yüzden.
Evet sorumuzu alalım.
Ee, hocam e, elektrik pa- panelleri mi neydi öyle bir şey vardı.
Evet, evet.
Hocam onlar günlük kaç volt üretir?
Günlük e, 50 bin volt.
Oo hocam bayağı fazlaymış.
50 bin volt.
Tamamdır hocam.
En, en fazla değil ama 50 bin volt. Daha çok volt var ama şu anlık yani orta derecede bir volt. 50 bin.
Tamamdır hocam.
Evet.
Evet şimdi
Arda, Mert senin sorunuzu alalım.
sorun.
E, ben Mert. Hocam size şöyle bir sorum olacaktı.
Evet alalım.
Dünya ot- e, pardon dakikada kaç milyon kez döner?
Dünya dakikada kaç milyon kez? 1 milyar.
Evet hocam. 1 milyar.
Milyon bile değil.
Hocam e, küsurat var mı? 1 milyar 5 mesela.
Yok, küsurat yok.
1 milyar 7.
1 milyar.
Ha, sıkıntısız. 1
Küsurat derken 12 buçuk.
Ha 12 75.
Aynen.
Ben öyle hesaplattım çünkü çok teşekkürler hocam.
Aynen. Tamam.
Vallahi hocam aklımdan çıkmıyordu. Hiçbir işime de odaklanamıyordum. Allah razı olsun.
Bir şey değil.
Hocam şimdi Alperen bir soru soru daha soracak. Sonra bu, sonra bu, sonra bu.
Hatta öyle yapmayalım da soru sormak isteyen var mı aranızda?
Ben.
Evet.
Tamam Alperen Bey senin sorunu alalım.
Hocam dünya saatte ka- e, kaç de, ay dünya saatte kaç kere döner?
Dünya dakikada 1 milyar kez dönerse zaten bir yarım daha ekle saati e, 1 milyar kez daha 2 milyar 2 milyar 22 buçuk milyar döner.
Hmm, peki. Daha soru sormak istiyor musunuz Arda Bey?
Ee, mam dünyada eskiden kaç tane mamut vardır? Yani mamutların e, üreme yüzdeliklerini söyler misin?
E, mamutlar e, nesillerin tükenmesine yakın sadece 3 tane mamut var.
Nasıl yani hocam?
Evet ama bak nesli tükenmesine yakın. Normalde çok. En az 150 tane mamut var.
Eskiden kaç tane vardı?
Eskiden derken dinozorların çağında mı yani?
Yani evet.
Dinozorların çağında dedim ya evlat el... <laughs> şaka yaptım şaka.
Hocam çok şakacısınız. Elvan ne ya?
<laughs> Evladım.
Adam.
E, 150 en az 150 bin var. 150 var tane mamut var. En fazla ise 250.
Peki hocam.
Evet.
Vallahi çok oldum. Haddimi aşıyorum ama.
Son sorunu alalım.
Hocam. Nasıl yürüyorlar ve neden nesilleri tükendi?
Nesillerin tükenmesinin
Yok neden bu kadar az kaldı?
çünkü
Hocam ben araya girmek zorundayım. Mamutlar kalmadı.
aynen mamutlar kalmadı.
Hocam ben de bir araya bir şey söyleyebilir miyim?
Bir dakika lütfen evla evladım. Şunun bir sorusunu
Hocam bilgilendirici bir şey.
Seni sonra.
Şeyle şeyle alakalı.
bir dakika bir dakika evladım bir dakika.
Ha.
Ee, ee, şey. Şimdi mamutlar neden yok oldu? Meteor yağmurundan dinozorların çağı tükendi. Artık yeni nesil hayvanlar gelmeye başladı.
Evet.
Böyle yani.
Hocam bir şey söyleyebilir miyim?
Hocam üreme şekillerini sormuştum.
Üreme şekilleri üremiyor.
Nasıl yani hocam açar mısınız biraz?
Klonluyorlar.
Ha.
Evet.
Çok şakacı bir Bahadır.
Şimdi hocam hemen Alperen de sorsun sorsun programımız burada bitsin.
Hocam. Hocam, e, hocam mamutlar e, piramitlerin yapımında hala yaşıyorlardı. Öyle bir e, hocam evrim ağacı diye bir yerden
Yaşamıyorlar. İyi de dinozorlar çağında insanlar var mıydı evladım? Kim yaptı piramitleri?
hocam insan
İnsanlar.
hocam yani neyse tamam hocam. Şey
Yoktu.
Evet hocam.
Evet şimdi aynen videomuzun sonuna gelelim.
Bu, bu bölümümüzün sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Ee, kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Bildirimleri de açın.
Aynen bildirimleri de açın. İkinci bölümde sorularınızı yanıtlayacağım.
Tamam.
Herkese görüşürüz.
Bay bay. Bay bay yapın.
Bye.